Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve öncelikle Ramazan bayramımız mübarek olsun. Bugün arkadaşlar Mayıs ayı içerisinde oyuna eklenecek 5'i ücretsiz toplam 10 şeyi size göstereceğim. Aynı zamanda şu anda Supercell'in test hesabı üzerinden Janet'la yaptığım bir maçı da ekranda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün Brawl Pass sezonu geliyor ve Brawl Pass sezonu ile birlikte Janet karakterini de alabileceğiz. Eğer Brawl Pass alabiliyorsanız zaten sorun yok ama Brawl Pass alamayan ve Janet'ı ücretsiz çıkarmak isteyen arkadaşlar için de 3 tane çok önemli taktik paylaşacağım. Videoya geçmeden aşağıdan bir tane like atıp kanala da abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. 400.000 aboneye çok az kaldı. 400.000 abonede size bir de sürprizim olacak. Aşağıdan mutlaka abone olmayı, hatta mümkünse kanalı arkadaşlarınızla da paylaşmayı lütfen unutmayın. Geçen bir matematik hesabı yapmıştık. Herkes bir tane arkadaşıyla paylaşıyor ve bir anda 700.000 abone oluyoruz. Tabii ki böyle bir şey olmaz ama mümkün oldukça arkadaşlarınızla da kanalı paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Öncelikle isterseniz Janet'ı çıkarabilmenin 3 taktiğiyle başlayalım arkadaşlar ve daha sonra da oyuna eklenecek hem ücretsizler hem de toplamda 10 şeyi size göstermeye başlayayım yine Supercell'in test hesabı üzerinden. Bugün gelecek Brawl Pass sezonu 12. sezon tehlikeli gösteri arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Bu arada alt taraftaki elmasları daha öncesinde bir sneak peek'te göstermiştim ama burada 90 elmas var. Hemen şöyle bakalım. Bakın 20 elmas, 20 de burada var. 40 elmas ve burada 50 elmas etti. 10 daha 60, burada 70 ve sonda 20 daha var, 90 elmas. Bunu niye paylaşıyorum? Burada ücretsiz yoldaki elmasları biriktirip her iki sezonda bir tane bedava Brawl Pass açabiliyorsunuz. Hatta muhtemelen şu anda bir önceki sezondan biriktirip bu sezonki elmaslarla Brawl Pass açacak arkadaşlar da mutlaka izliyordur. Aşağıda yorum kısmında yazabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken 3 şeyden birincisi arkadaşlar, Janet karakteri 30. kademede açılıyor. Dediğim gibi Brawl Pass'i eğer zaten açtıysanız tıklayıp alıyorsunuz. Eğer ücretsiz yoldan çıkaracaksanız önce şu ücretsiz yolu alt tarafı da 30 kademeye kadar getirmeli ve sonradan kutularınızı açmalısınız. Direkt Brawl Pass sezonu başlar başlamaz bütün kutularını açıp o karakteri çıkarmaya çalışan arkadaşlar oluyor. Çok üzülüyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Çıkmaz. Önce mutlaka ücretsiz yolu 30 seviyeye kadar getirin. Ondan sonra kutularınızı açın. İkinci taktiğimiz şu anda ekranda gördüğünüz gibi benim yapmış olduğum gibi arkadaşlar görevlerinizi inşallah tamamlamışsınızdır. Eğer hani şu anda vakit varken biraz daha yapabildiğiniz, en azından böyle tam sona yaklaşmış görevleriniz falan varsa onları da yapın. Çünkü ne kadar çok kutu biriktirirseniz yeni karakteri de o kadar hızlı bir şekilde Janet'ı çıkarabilirsiniz. Yine çok önemli taktiklerden bir tanesi, bir tane mega kutu ya da büyük kutu marketten açın abi. Sol üstteki i tuşuna bastığınız zaman hani oranlar çıkıyor ya, oradan oranları bir kontrol edin. Şu anda henüz daha sezon başlamadığı için mesela efsanevi savaşçı oranı bende 0 görünüyor. Çünkü bütün karakterler bende var. Ama Janet oyuna ilk eklendiği sezon itibariyle efsanevi karakter gibi çıkacak ve burada bir efsanevi oranı göreceksiniz. Eğer buradaki efsanevi oranı 0,11'den daha düşükse o zaman düşük bir oranınız var Düşük bir oranınız varsa kutularınızı hiç açmamayı tercih edebilirsiniz ve Brawl Pass alamıyorsanız eğer bu sezon ücretsiz yoldaki elmasları biriktirip önümüzdeki sezon mesela Brawl Pass alabilirsiniz. Çünkü önümüzdeki sezon Janet'ın artık çıkma ihtimali bir efsanevi gibi değil, gizemli gibi olacak. Hatta bir sonraki sezonda destansı gibi olacak. Destansıya kadar düşüyor. Ama buradaki oranınız %0.11'in üzerindeyse ve çok da fazla kutunuz varsa tabii ki bu sezonda da yine açabilirsiniz. Eğer Brawl Pass alamıyorsanız arkadaşlar, Brawl Pass alıyorsanız mutlaka 30 seviyede tıklayıp o şekilde alın. Kutulardan çıkarmayın. Eğer şu anda mesela biriktirdiğiniz kutunuz yoksa arkadaşlar yeni sezonda önce kutu biriktirmeniz zaten gerekecek ya, 30 seviyeye kadar getirmeniz gerekiyor dedim ya, zaten kutu biriktireceksiniz. Mümkün oldukça fazla kutu biriktirir, ondan sonra açarsınız. Yani zaten direkt olarak açmayacağınız için kutunuz şu anda olmasa bile sorun yok. Ama efsanevi çıkarma oranınız eğer %0.11'in altındaysa bence bu sezon kasmayın arkadaşlar. Bütün kutularınızı açıp heba etmeyin. Bir sonraki sezonu bekleyin. Bir sonraki sezona biriktirdiğiniz elmaslarla bir Brawl Pass alırsınız. Hem sonraki sezonun karakterini hem de şu andaki Janet karakterini bir gizemli gibi daha kolay da çıkarabilirsiniz. Şimdi de gelelim oyuna Mayıs ayında eklenecek diğer şeyler arkadaşlar. 5 tane ücretsiz şey gelecek. Şu an zaten günlük olarak geliyor. Daha öncesinde bunun duyurusunu yapmıştım. Bugün itibariyle herhangi bir savaşçıya verebileceğimiz 100 güç puanı geliyor. Yarın bir tane bedava mega kutu gelecek. Sonraki gün bir tane büyük kutu gelecek. 5 Mayıs tarihinde de şu an ekranda görmüş olduğunuz rozeti yine ücretsiz olarak alabileceksiniz. Yine Brawl Pass'le birlikte motorcu Carl kostümü de geliyor arkadaşlar. Birinci seviyede bunu da alabiliyorsunuz eğer Brawl Pass açacaksanız. Carl'dan daha farklı bir karaktere gelmesini isterdim. Ben şahsen Carl'la gelmesini çok fazla beğenmedim açıkçası ama tabii ki de hani gizemli ve üzerindeki karakterlere, yani herkeste olmayan karakterlere Brawl Pass kostümü genelde getirmiyorlar. O yüzden de mecburen işte ya kupa yolu ya Ender ya Süper Ender'e getiriyorlar. Ama başka bir karakter seçebilirlerdi diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Kostüm fena değil yani, böyle bir kostüm. Yine 70. seviyede Valkyrie Janet var arkadaşlar. Yine Brawl Pass yolunda bazı ekstra spreyler de var arkadaşlar. Belki dikkat etmişsinizdir. Bakın mesela 43. kademede bir tane yeni sprey görüyoruz burada. Yine Janet'ın tabi rozetleri falan da var aynı zamanda ama şurada bir tane daha sprey var mesela 20. seviyede gerçekten çok çok güzel bir sprey. Alt tarafta ücretsiz yolda da 90 ücretsiz elmas geliyor ki bence bu çok güzel bir ücretsiz elmas. Yine ekranda görmüş olduğunuz canavar kamyon Meg kostümü de Mayıs ayı içerisinde oyuna ekleniyor. 6 Mayıs tarihinde bu da oyuna eklenmiş olacak arkadaşlar ve bunun fiyatı 149 elmas olacak. Daha öncesinde kostümle ilgili zaten bir videomda bunu göstermiştim. Kazanma kaybetme animasyonu ya da oyun içi görüntülerini eğer merak ediyorsanız o videodan yine detaylarına bakabilirsiniz. Ve Mayıs ayı içerisinde eklenecek son bir şey daha var arkadaşlar. Daha doğrusu son bir şey değil aslında ama son bir kostüm daha var. Çok çok da güzel bir kostüm. Benim en beğendiğim kostümlerden birisi. Acaba sizce hangisi?
Ekranda görmüş olduğunuz kundakçı Spike kostümü arkadaşlar. Bu kostüm gerçekten çok çok hoşuma gitti. Bu arada bu Among Us'a da benziyor. Daha öncesinde hani bir film afişine benzetmiştim ben bunu. Bir film afişindeki karaktere benziyor renk olarak ve kostüm olarak. Ama aynı zamanda Among Us'a da çok benzeten arkadaş olmuş. Hakikaten Among Us diye bir oyun var biliyorsunuz ve gerçekten oradaki karakterlere de benziyor. Bu kostüm gerçekten çok tatlı arkadaşlar ve bu kostüm 13 Mayıs tarihinde oyuna eklenecek ve fiyatı 49 elmas arkadaşlar. Yani kostümler içerisinde hani 49 elmas da tabii ki sonuçta çok ucuz değil ama Spike'a 49 elmaslı kostüm gelmesi beni çok sevindirdi. Bu kostümü de şöyle çok kısaca göstereceğim. Atışları efsane gerçekten, böyle sanki hani meteor gibi bir şey atıyor abi. İnanılmaz değil mi? Gerçekten benim en beğendiğim Spike kostümlerinden biri. Tabii ki Karanlık Lord Spike var. O da çok güzel bir kostüm ama bunun atışları gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum siz de beğendiniz mi? 13 Mayıs'ta 49 elmas karşılığında alabileceğiz. Mayıs ayında eklenecek bütün her şey bunlar değil tabii ki arkadaşlar. Yine daha sonra videosunu çekeceğim Event Brawl Stars.com üzerinden e-spor maçları yapılıyor ve toplam 30 tane ücretsiz ödül alabileceğiz ve bununla ilgili detaylı bir video çekeceğim. Dediğim gibi abone olup bildirimleri açıp takipte kalabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar iyi bayramlar diliyorum. Aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı unutmayın dostlar. Aynı zamanda şu an ekranda katıl butonu üyelerimizi de görebiliyorsunuz. Katıl butonu üyelik avantajları da güncel bu arada. YouTube kanalındaki katıl butonuna tıkladığınız zaman oradan görebiliyorsunuz. Mesela bir tane arkadaşımız işte efsanevi olursam beni arkadaş olarak ekliyor musun oyunda gibi bir şey sormuş. Discord, Instagram ve oyundan efsanevi üyeleri mesela arkadaş olarak ekleyebiliyorum gibi gibi bazı avantajları da var. Onu da katıl butonuna tıkladığınız zaman görebilirsiniz. Ve şu anda da Oyun Gizemleri kanalına en son yüklemiş olduğum videoyu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Poppy Playtime ile ilgili çok yakın bir zamanda çıkıyor. Şurada kartlar kısmında ve ekranda o videoyu da bulabilirsiniz. Ona da gidip izleyebilir ve hatta kanala abone olursanız çok sevinirim. Gitmişken videoya da bir tane like atarsınız. Siz zaten ne yapacağınızı benden çok daha iyi biliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar. Ailenizle, sevdiklerinizle huzurlu, güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.